Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Pijama Uğur Böceği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz eee, ne yapacağız?
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survivor yarışmacılarının barakasındayız ve onların yaşamlarını inceleyeceğiz. Evet, Survivor evimizden canlı bağlantıyla karşınızdayız. Evet, e, Cemalcan, e, Cemalcan, Nisa,
Evrim,
Evrim ve Aycan.
Elif, Can Ercan.
E, evet, Aycan e, barakadalar. Şimdi öncelikle güne başlayacaklar.
O çocuklar benim çok uykum geldi. Zaten akşam da oldu. Uyuyalım bence. Olur baba. Be- zaten bizim de uykumuz geldi.
Evet, hadi gidip yatalım birazcık. Herkese iyi geceler. Aa. Aa, hadi iyi geceler. İyi geceler Elif. Evet, iyi geceler. Oh. Oh, ah. O gürültü de ne? Aa, yok ne var orada? Gözüm de görmüyor. Ne var orada? Ne var orada? Aa, aa, bu bir farenin sesi bu. Olamaz. Olamaz. Bunu kovmalıyım. Fare git buradan, git buradan. Uyandıracaksın. Şimdi uyudular.
Yahu arkadaş benim de canım yok mu yahu? <laughs> ben bir fareyim ha.
Fare kardeş. Fare kardeş.
Benim de canım yok mu ya?
Fare kardeş tamam senin de canın var da lütfen buradan git. Bak uyandıracaksın yarışmacı arkadaşlarım. Yarın çok önemli bir dokunulmazlık oyunumuz var. Lütfen git buradan.
Aa, tamam.
Hadi git git sana zarar vermek istemiyorum. Ah çok şükür çok şükür götürdük onları. Ah korudum dostlarımı. Ah şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Ah şöyle ah fare de gitti. Ah çok iyi. Ah.
Ben bir kara sıçanım. Ha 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 ha. Ben bir kara sıçanım.
Karası canım.
Ha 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 ha.
O da ne? O da ne? Ah tekrar uykumdan etti beni. Bu gürültüler de ne? Olamaz bir hayvan sürüsü. Karşımdaki hayvanlara bak hepsi büyük baş ve vahşi hayvanlar. Nasıl koruyacağım ben şimdi takım arkadaşlarımı?
Rınton, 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 brınton, trınton, drınton, brınton, brınton, drınton, brınton, drınton.
Ah, elimdeki sopa da kaçırmaya Etmez. Lütfen buradan gidin lütfen. Lütfen buradan gidin size zarar vermek istemiyorum. Hayvan dostuyum.
Ha ha ha.
Hayvanları çok seviyorum.
Ben bir maymunum.
Aa, maymun kardeş lütfen. Diğer arkadaşlarına da söyle ve burayı terk edin lütfen. Yarın çok önemli bir dokunulmazlık oyunumuz var.
Ben anlamam.
Ya arkadaş biz başçıyız.
Dokunulmazlık mokunulmazlık anlamam ben kardeşim.
Ama bunun sonucunda bir de yemek ödülü var.
Arkadaş biz de başçıyız. Niye kaçalım ki?
Ben tam vahşi değilim ama olsun yine de kaçmam.
Aa, vahşi hayvanlar gelmiş. Vahşi misiniz siz olamaz. Aa, uyanacaklar çabuk gidin buradan lütfen.
Korktu bunlar. Acaba ne yapmak lazım?
Aa kardeş senin duva sadece buraya gelmen yeter. Bir şey yapmasan da korkuyorsun.
Acaba ben korkunç muyum, sevimli miyim? Tam bilemedim ama olsun.
Sen çok tembel bir hayvana benziyorsun. Neyse.
Ben de ne tipsiz bir hayvanım ya. Nedir bu böyle?
Ya arkadaş benim adım üstünde karınca yiyorum.
Sen bir... Evet.
Karınca yemeğim yok ki.
Ben bir kara sıçanım.
Buralarda hiç karınca yok. Ya arkadaş burada kiraz var.
Hadi lütfen burayı terk edin. Aman of tamam gidiyoruz ya.
Ben gitmiyorum.
Ey sen de git. Lütfen.
Ben korkunç değilim ki ben ineğim ya.
Lütfen dostum. Lütfen dostum.
Mü.
Ben de arkadaşlar.
Hayır. Lütfen. Yine kardeş. Aa gerçi sen gitme. Senin sütünden sütünden biz besleniriz.
Hmm.
Gitme gitme gel sen.
Ben bir kara sıçanım.
Ay kara sıçan seni bir yollayamadık.
Ah,
Bak vahşi hayvanlar gitti sen daha gitmedin. Kara sıçan ya.
Neşe saçarım.
Ah, ne oluyor burada Cemalcan? Ne oluyor?
Baba burada ne oluyor?
Aa, bir fare.
Çok korkunç.
Hadi kalkın. Kalkın fare var burada. Olamaz. Olamaz. Aa neler oluyor burada? O da ne? Aa, sanırım bir fare. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır git buradan. Ay hayır git artık. Biu, biu. Tamam artık bir daha gelemez o buraya attık onu. Ay yaşasın Cemalcan. Teşekkürler Cemalcan. Ah, hadi gelin şöyle bahçeye gidip biraz oturalım. Evet biz bunu çoktan hak ettik. Ah. Hadi Aycan. Hadi Elif gelin. Geldik. Hmm. Hay Allah çok sıcak bir yaz günü. Ne yesek acaba? Hiç yemeğimiz erzağımız da kalmadı.
Baba şu dağlardaki kirazlardan toplayabiliriz belki.
O dallarda kiraz mı var ya? Nerede kiraz var?
Aa evet. O ağaçlarda ne var öyle? Aa, kırmızı kırmızı serap mı görüyorum yoksa?
Ben toplayacağım.
Kilosu 30 lira. Kilosu 30 lira.
Aa, İstanbul'da çok pahalı olan kiraz mı bu?
Kiraz satarım kiraz. Kiraz satarım kiraz.
Aa, gerçekten.
Kilosu 30 lira.
Gerçekten evet Nisa bunların hepsi gerçek. Gerçek bir kiraz bunlar hadi toplayalım. Aa, hadi masaya koyalım. Yaşasın. Bugün karnımız doyacak. Yarışma öncesi bize çok güzel bir doping olacak.
Kardeşim gel.
Aa, ha, ben de geleyim hemen Elif. Ay çok güzel.
Aman ne aldı?
Masa yıktın ya.
Hmm. Dokunulmazlık öncesi bu ödül iyi gelecek. Oo, nyam, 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 nyam.
Kirazı da kulağına küpe yaparsın.
Evet. Nyam, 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 nyam. Ah ağaçlar kiraz dolmuş. Bir yattık kalktık neler olmuş ah Nisa ya.
Göz hakkı diye bir şey var. Sıçana da var verin.
Aman sevimsiz sıçan sen nereden geldin? Kovamadım gitti.
Ben kara sıçanım. Burada duruyorum. Burada yaşıyorum. Lağım sıçanıyım ben.
Oh Panama'da ne lağım Allah aşkına.
Yahu baba bizim karnımız doymadı.
Ah o zaman siz biraz daha ağaçtan toplayabilirsiniz kiraz çocuklar.
Doyuramadık bu çocukları da.
Ben hatta e, kirazı damda yiyeceğim.
Ben de hepsini yiyeyim de siz de görün öyle siz farkına varmadan ben
Ha
Ya sen bir gitsene ya davetsiz misafir.
hepsini bitireceğim.
Ne gelip duruyorsun kara sıçan ya?
Ağaçlar da kiraz doluymuş ha.
Kemirip duracaksın bitireceksin bizim enerjimiz için gerekli onlar.
Evi yıktı bu çocuklar. Ocağıma incir ağacı dikti. Kuruttu bitirdi.
Hey ne oluyor orada? Aycan. Elif size diyorum bütün her yeri karıştırmışsınız. Böyle şey olur mu? Enerjinizi boşa harcamamalısınız. Hmm, biraz daha yedik.
Nyam nyam nyam.
Oh. Ah ah. Biz aslında havuçla besleniriz ama biz burada kiraz bulduk adada. Kirazla beslenir olduk çocuklar.
Oy.
Oo bereketiyle gelsin. <laughs> Dünya kadar, dünya kadar kirazımız var. Ay evet çok güzel. Hepsi de kırmızı ve parlak. <laughs> Evet, oldukça kırmızı ve parlakmış. Çok güzel, çok güzel. Bir ara şu barakayı da tamir etmem lazım.
Baba kiraz yağmuru yağıyor.
Kiraz yağmuru mu? Oh olamaz.
Ben bu kirazları alacağım.
Eyvah hırsız maymun gelmiş.
İstanbul'a gideceğim. Orada bunları satarım. Sonra da müteahhitlik yapacağım.
Oh. <laughs>
Maymun müteahhit.
Ay, hayallere bak hayallere. Seni hırsız maymun hemen adayı terk et hemen.
Kentsel dönüşümden ev alacağım. Kiraz parasıyla hepsini satacağım.
Ay, Evet sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Bu akşam da bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ay havuç geldi.
Hoşça kalın.
Nyam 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 nyam.
Kanalımıza abone olun. Bizi beğenin. Oldu mu arkadaşlar? Hoşça kalın.
Kiraz uçuyor.